Merhaba arkadaşlar, Demokrasi ve Sosyalizm video serisinin 3. videosundayız. Aslında bu bir sonuç videosu. Yani halklar için burjuva demokrasilerinin gerçekte hiçbir manasının olmadığı videosu. Bugün ülkemizde çeşitli burjuva partilerin seçim rekabetlerini izliyoruz. Henüz 20 yıldan beri bir iktidar değişikliği görmemiş olsak da ilk iktidar değişikliğinde muhtemelen bugünkü durumdan çok fazla bir şeyin değişmediğini, sadece belli başlı konfor alanlarının değişebildiğini ve iktidardaki burjuva kliğin hafif de olsa ideolojik bir atmosfer değişikliği yaratacağını ama sömürü sisteminin hiçbir zaman değişmeyeceğini, belki birazcık reforma uğratılabileceğini göreceğiz. Yani emperyalizm bir sistem olarak kendini gösterdiği, yaşattığı sürece bu zenginler arasındaki oy kullanma furyasına dayalı olarak sürüp giden bu demokratik yapının aslında genel olarak halka hiçbir biçimde olumlu faydası olmayacak. Çünkü zaten köleci Yunan toplumunda da bir demokrasi vardı. Feodal beyler arasında da bir demokrasi var. Burjuvalar arasında da bir demokrasi var. Şöyle bir meclise bakın. Yani işçi kökenli olan, emekçi kökenli olan, çiftçi ya da köylü kökenli olan kaç insan var? Ya da bunların haklarını savunan kaç insan var? Ve bu mecliste eğer birazcık bile işçilerin iradesini savunmaya kalkacak olan kişilerin sayısı artarsa bu devlet mekanizmasında ne gibi bir karşılık bulur? Bu sorunun cevabını ben veremem. Yalnız siz biraz düşünüp yorumlara yazabilirsiniz. Yani arkadaşlar, bir tiyatroyu izliyoruz. Ülkemizde henüz bu seçimlere katılımların oranları pek düşük değil. Yani %80 üzerinde insan seçmen seçimlere katılıyor. Ama birçok Avrupa ülkesinde, birçok böyle Irak, ne bileyim Kongo gibi ülkede %50, %60 oranlarında katılımlar sağlanabiliyor. Aslında bu liberal tarzdaki, yani genel olarak baktığımızda burjuva demokrasisinin aslında kitlelerde bir inanç, bir değişim inancı ya da hayatın yeniden böyle güzel bir hale gelmesine neden olabilecek bir kanıya insanlara ulaştırmadığı görülüyor. Yani burjuva demokrasisi henüz bizim ülkemizde etkisini sönümlendirmemiş olsa da özellikle de Avrupa'da gençler arasında büyük taraftar toplayamıyor. Yani ya kitleleri apolitize edebiliyor ve insanlar siyaseti öylece izliyorlar ya da insanları daha radikal noktalara itebiliyor. Mesela bugün Avrupa'da aşırı sağın yükselişini görüyoruz ve bunun mutlaka bir yeraltı ya da istihbarat kaynaklı bir etki gücünün olduğunu söylemek mümkün. Demokrasi aslında burjuva demokrasisinin etkisi altındayken anlamını yitiriyor. İşçilerin ya da emekçi yığınlarının sadece burjuva adaylar üzerinden kendilerini konsolide etmeleri, yani demokratik düzene bunlar yoluyla entegre olmaya çalışmaları aslında bir enerji kaybından daha fazlası değil. Yani kitlelerin kendi devrimci partilerini oluşturmak, kendi sınıf partilerini oluşturmak varken zaten atadan dededen zengin olan çeşitli adaylara ya da zengin olmaya açık olan bu adaylara kendilerini kaptırmaları her seferinde onların hayatlarından bir şeyler çalıp götürecek ve enerjilerini de boşa harcayacak. Bütün bu seçimlere katılımlar aslında önemli bir gösterge Türkiye'de. Özellikle de demokrasiye gerçek anlamda bir inanç var yani. Ama bunun demokrasinin tek tip bir demokrasi olmadığını kitlelere gösterebilirsek bu seçimlere yüksek katılan ve Avrupa'nın en politik halklarından birisi olan Türk halkı, Türkiye halkı gerçekten geçmişte de olduğu gibi büyük devrimci sıçramaları yaratabilecek ilerici politikanın sadece Avrupa'da değil dünyada da merkezi olabilecek potansiyel ülkelerden birisi. Yani halkımızın burjuva demokratlarına bu kadar sıkı bir şekilde, radikal bir şekilde umut bağlamaları her ne kadar şu an için negatif olsa da geleceğe yönelik düşündüğümüzde pozitif bir etkiyi barındırıyor. Çünkü burjuva demokratları, burjuva liderler halkı yarı yolda bırakmaya adeta kurulu bir makine gibi siyasetlerini sürdürmek zorundalar. Çünkü onlar da aslında büyük sermayenin çeşitli fraksiyonlarının yansımaları. Tüm dünyada burjuva demokrasisi aslında anlam kaybını sürdürüyor dedik. Özellikle Amerika seçimlerine bakabiliriz. Amerika'da iki kampa bölünmüş olan burjuva demokratlar halka sömürü, uyuşturucu, fuhuş ve çürümenin türlerinden başka hiçbir şey vaat edemiyorlar. Amerika'daki siyasetler bir kültürel yıkım içerisinde oldukları için insanlığa bir inanç veremediği için Amerikan kapitalizmi aslında çürümeye dair bir siyaseti gözler önüne çıkartıyor. İnsanlaşmanın ve insan kalmanın yolu aslında sınıf perspektifine geri dönüşte ve insanlığın aydınlanma birikimine, insanlığın devrimci birikimine sahip çıkmaktan geçiyor.
Sonuç olarak burjuva demokrasisi gerçek manada kitlelerin demokrasisi değil ve emperyalizmin eşitsizlik dünyasında bugünkü dünyada insanların iradeleri yok sayılıyor. İsterse bu Avrupa Birliği olsun, isterse Amerika, ister Türkiye, isterse de dünyanın başka bir yerindeki bölgede olsun. Eğer sermayenin hükümranlığı varsa orada halkın iradesi aslında sadece bir iknaya dayalıdır. Ve bu iknada kendisini iletişim araçlarına, dini metinlere, milliyetçi nutuklara dayandırıyor olabilir. Zaten bu kapitalist devletlerin, kapitalist düzenin genel işleyişi. Eğer insanlar bunu fark ederlerse bu demokrasinin içerisinden başka bir demokrasi türü de ortaya çıkabilir. Ve bu demokrasi daha ileri ve daha kitlesel olduğu için kitlelerin kendi haklarını bilip korumalarına neden olabilir. Ve emeğin sömürüsünü yok etme yolunda bu bilincin gelişmesi gerçekten tüm insanlığı kurtaracak perspektifi de kitlelere, milyonlara, belki de milyarlara verebilecektir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yazmayı, varsa benim eksik bıraktıklarım ya da sizin eleştirileriniz yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.